Evet arkadaşlar, akşamüstü neredeyiz? Soma'da bizim e, kuzenin torununun sünnetindeyiz. Ama burada Soma'dayız ama Kırkağaçlar burada. Osman burada. Osman'ı yine yakaladık. Birçok Kırkağaçlı var arkadaşlar. Şekil A'da görüldüğü gibi biz onları yine çekmeye devam edelim. Evet, Soma'da olabilir. Daha öncekilerde de görmüştünüz. Soma'da da olsak ne yapıyoruz? Kırkağaçları buluyoruz. Evet, teyzem de burada. Tam Balıkesir'den gelmiş. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Fatma teyzem de burada. Evet, bizim kızanlar da burada. Teşkilat burada. Evet, akıllı kızlar burada. Cici kız da burada. Ömer'im zaten burada. <laughs> Ne yapıyorsunuz bakalım, iyisiniz? İyi valla, biz de dün, düğüne, sünnete devamlı geziyoruz. Bir çekeyim ben geliyorum. Oo, aksarlar da gelmiş <laughs> maşallah. Maşallah da gelmiş. Dediğim gibi herkes tanıdık arkadaşlar. Sema Alam da orada. El sallıyoruz. Çekimimizi şöyle yapalım. Yemekler ne var hemen bakalım. İsmail burada. İsmail'in torunu sünnet oluyor. Bakalım yemeklerimiz ne var? Yemeklerimiz var. Evet, her zamanki gibi. Aşuremiz var. Nohutumuz, keşkeğimiz, pilavımız ve ayranımız var arkadaşlar.
Pazartesi saat ikiden sonra tabii.
Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz çekime. Evet, burada da Soma kamera kayma kama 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 başı dillerim sürüştü. Kameramanı burada bulduk arkadaşlar. Sünnet çocuğumuz burada. Evet, çayımız yine var içeride. Evet, Mehmet amcam ne yapıyor? Ortalığı toparlıyor. Yani amca olmak kolay değil. Bizim yeğen de burada. <laughs> Oo, herkes burada. Herkes burada. Maşallah maşallah. Biz geç kalmışık. Amcaoğlu burada. Yemek gelmiş, hiç bize yemeği almamış. Bir de sözde beraber geldik. Gel oğlum gel. Ahmet koy şuraya koy. Bak aç kalacaktık yani. Musa hoş geldin. Çekimdeydim, kusura bakma. Ahmet'im kolay gelsin. Amcaoğlu burada, amcaoğlu dünürü burada. Kadir burada. Yengeyi çekmiyoruz. Yen, yenge var orada, yengeyi çekmiyoruz. Onun yerine kimi çekiyoruz? Ayşe'yi çekiyoruz. <laughs> Evet, İbrahim de gelmiş eşiyle beraber. Son durum bu arkadaşlar. Bir yemeğimizi yiyelim, ondan sonra tekrar değerlendirelim.